Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Eakgaming T R'nin bir başka bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, tanıtım yapacağız. Biz de aslında direkt şimdiden başladık. E, koyun avındayım ben. E, Anıl sen ne yapıyorsun Pampa?
Tamam. Ben wooden kesiyorum.
Sen tamam, sen wooden kes. Ben koyun avındayım.
Oğlum ben bataklıktayım. Cadı kulübesi bulursam benim olur ha.
Ben daha serverda değilim.
Hiç. O arkadaşlar daha server'a gelecek de.
Abi çok...
Ben yarım saat sonra gelirim beyler.
Ne yarım saat?
Dur bak bak.
Maç kaç saat sonra var?
Maç
Tam bir saat.
Bir saat tam tam.
bir saat sonra, tam bir saat sonra.
Diyoruz ya oğlum tam tamına bir saat diye. Kamil!
Kamil.
Bak.
Abi ben bir yer buldum.
Bir sürü kömür var.
Aynen öyle.
Oha, indirimin var.
Iron var.
Iron. Abi ben Iron'la kömürümüzü buldum.
Abi serverda bağlantı bile yok. Bağlantı.
Dur zaten aa, arkada iron var ha, söyleyeyim onu sana.
Gördüm gördüm. Abi şu an her şeyimiz tamam. Bu arada Darko senin netin yok abi. Ha, geldin.
Senin netin yok.
Biliyorum sizin de. Bende de sizin de yok.
Emre suyu getir, su getirsene bana Emre ya.
Oğlum bir dur ya, bir rahat edemedim, götüme şimdi bir şeyler batıyor.
Tövbe tövbe.
Bak.
<laughs> Götüme şimdi bir şeyler batacak. Oğlum burası bataklık.
Abi sizin server yok.
Koyunun rengi tuhaf.
Abi sizin bağlantınız yok lan server.
Lan koyun cenneti. Koyun cenneti buldum.
Etrafını çitle kapla hemen. Etrafını tamamen kapayın. Kaplayın.
Oğlum burası cennet.
Etrafını kaplayın oğlum. Oyun kulübesi oldu.
Ya da koyunlara tecavüz edelim.
<laughs> Koyun otlanıyor lan lan ne vuruyor?
Gençler şu anda Allah'tan kapladı.
Ben koyun muyum? Şş, şş, vurma bak. Dur bir kural yapacağım.
Bana koyun vurdu. <laughs>
Şey mi diyorsun bana inek vur diyor.
Onu altıma bak, altıma.
Aynen.
Epic Gaming
Epic Gaming T R.
Onur.
diyor.
Alperen abi.
Şşt, Alperen ne yapıyordu? Arkadan geçiyor adam oklu sıkıyordu. Ben tava yaklaşıyorum.
He.
<laughs> Yanına geçiyor.
İnek vurdu lan bana. İntihar sebebisin tavuk.
Aa, intihar sebebisin domuz.
Pardon domuz domuz.
Benden iyi bilecek sanki.
Emre senden önce izledim bu videoyu.
Mal her gün izliyorum lan ben telefondan.
Emre ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Ya olamaz.
<laughs>
Nedir dev yapıyorlar Kamil. Bunlara akşam bir tecavüz ediyorlar var ya.
Abi gece oldu bu arada.
Oh sonunda oldu. Ölünce itemler gitmiyor.
Abi interneti yok.
Tam bu arada gece oldu. Hemen ev yapalım.
Veya küçük bir kulübe yapıp içine sığışalım bence.
Ben ben çıkıyorum hadi bay bay.
Ay hiç odun kesmediğimiz için abi.
Zombi var, zombi var. Dikkat et, arkanda zombi var. Bana ne vuruyorsun oğlum?
Zombiye tecavüz eden zombi.
Oğlum P V P kapa bak.
Ya bir, abi işin eğlencesi orada ya.
Aa, acıktım.
Ben geberiyorum.
Ben baktım.
Gel oğlum gel gel. Şşt, neredesin? Küçücük ev yapıyorum.
Hayır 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 hayır. Gel buraya gel gel. Yerin altına ev yapıyoruz. Creeper sağ olsun yardım etti.
Tamam.
Yerin altına ev yapıyoruz.
Gol. Real Madrid'de Ronaldo oynuyor, Benzema oynuyor, Khedira oynuyor, Coentrao oynuyor.
Hı, sıçtınız.
Diego Lopez oynuyor. <laughs> Xabi Alonso oynuyor.
Hadi gel yerin altına ev yapıyoruz.
Şşt, ben bunun üst, üstünü kapatıyorum o zaman.
Daha değil lan dur.
Al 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 attım wooden'ları.
Wooden plank. Benim oğlum onu.
Uf! Mal gibiyim. Öleceğim. Oha skeleton, skeleton koyuna ok attı oğlum.
Yanıma tepelen. Üstü kapa.
Skeleton düştü. <laughs> Şey. E, ne oluyor la?
Nasıl kurtuldum biliyor musun?
Sıkışmışız.
Öldüm lan. Ya ne yaptın?
Kim? Oğlum ben orada sıkışmıştım, yanlışlıkla yaptım.
Abi sıkışmadık. Skeleton'u buraya hapsettim. Tamam iyi ya. Tamam şu an video videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Oğlum çok karanlık oldu şu an.
Ana video açık değil lan. Tamam ben bir daha gideyim. Sen videoyu aç.
Arkadaşlar çok karanlık oldu, kusura bakmayın. beş kırk beş, beş kırk beş, beş. Arkadaşlar en iyisi biz biraz toparlayınca size geri döneceğim. Merhaba arkadaşlar, geri döndük. Şimdi biraz toparladık.
Odun kömürü falan yaptık arkadaşlar. Fazla bir şey yapmadık aslında. Bir tek odun kömürü. Kemik varmış lan bende. Çok güzel oldu bu. Çünkü bende iki tane de ağaç var. Evin içinde ağaç dikeceğim. Biliyor musun? Şuraya koyayım. Şuraya ve şuraya. Ve
Arkadaşlar üstümüzde slime var. Şimdi ben onu öldürmeye gidiyorum.
bu arada niye büyümedi bu ağaç?
Taşın üstüne yaparsam büyümez. Ah!
Taşı değil.
Çabuk çek beni. Dur dur çekme, hazırlan.
Dur. T P. Nereye gel?
Hazırlan, çekme. Oğlum bak burası bataklık, her yer slime dolu. Yuh anasını, ölsene. Yuh slime'a bak, benim boyum kadar. Amma şey çıkartır. Hazır mısın?
Evet.
Dur bekle. Canım az değil şu an. Hiper anırım falan böyle. Arkadaşlar videoları kısa yapacağız ki kısa atılsın. Biraz derdimizi anlarsanız süper olur.
Creeper patlıyordu.
Evet de.
Bir ses geldi, hemen çektim. Abi ne yapmışsın?
Ne güzel slime.
Creeper.
Yukarı biraz da.
Odun kömür her şey gidiyor.
Fuuu.
Kapa üstünü, kapa kapa kapa.
Ağzını creeper.
Ananı Creeper. Korkmayın korkmayın. Arkadaşlar hemen hemen bir tane şey yapacağım. Aa, torç yaptın mı? Çok güzel oldu bu. Sorun yok o zaman. Oha çok torçladım.
Tamam. Cennet gibi oldu, tövbe olur.
Abi ne yaptın?
Biraz torç koydum.
Biraz.
Oğlum ya indir şu slime'ı, tükürüyor bize. Gel lan aşağı. Aşağı gel aşağı. Özele gel özele.
Abi yan tarafına bakar mısın? Şşt. Bana şu alta bak. Alta bak.
Kır.
Dur şey yapacağım. Crafting, crafting table yapacağım. Kırma sakın ha.
Tamam al vereyim sana. Üç tane kırık taş attım al.
Var oğlum kırık taş, sorun değil.
Tam bana da yap. İn lan aşağı, in in. Oğlum bak bunlar beni çok sinir ettiler. Ben yukarı çıkıp hepsinin ağzını geliyorum.
Bir tane çıktı ya.
Çekil çekil. Çekil çekil bak.
Söz dinle ve gitme.
Sıçtım, ne oldu lan? Bizim evin önünü boş mu sandınız oğlum? Ananı bu ne? Ha, çek ya, ha beni çek. Sabri. Oğlum şu balçıklar sorun. Slime var ya. Bunu öldürdükten sonra keselim. Bakayım ne kadar olmuş. Bakarak öleceğim ya. Bunlar beni kovalıyor.
Ben yarım saattir slime kesiyorum.
Bu ne? Ne kadar olmuş? dokuz dakika. Ben on dakika olduğunca yani şimdi keselim bence.
Hep. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Eakgaming T R'nin bir falan. Eakgaming T R'nin bir videosu daha bitmiş bulunuyor. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.